Herkese iyi akşamlar. Ses var mı? Biraz bekleyeyim. Yayın başladı mı arkadaşlar? Sesim var mı? Ayşe ablacığım hoş geldin bu arada. Sesim geliyorsa eğer. Sesim geliyor mu acaba? Başladı mı? Tamam. Hoş geldiniz. Ee, şöyle hızlıca bir bakayım hemen. En azından gelenleri de beklemiş oluruz. Nalan ablacığım, canım benim. Peluşum gelmiş. Ee, Nalan abla benim kaç yıllık olduğunu söylemeyeyim. Çok uzun yıllardır arkadaşımız, dostumuz, aile dostumuz. Geldiğine çok sevindim. Nalan abla hoş geldin. Bilgül Hanım, Beriven Hanım, Erhancığım hoş geldin. Ayşe abla tekrar hoş geldin. Ee, Hüsniye Hanım, Didem, e, Güneş'cim hoş geldin. Explorer. Hepinizi görmek çok güzel. Ee, Yıldız Hanım. Ee, konuya gireceğim. Çok da uzatmayacağım. Zaten e, biraz e, halimden de anlamışsınızdır. Aslında e, bu yayını açmayacaktım ben. Fakat e, şimdi perde arkasının yayınına bakıyordum bir yandan bir şeyler hazırlarken. O esnada zaten söylemiş, onun için e, dedim açayım bir açıklama yapayım. Tamam, ses falan her şey güzel. E, herkes hoş geldi arkadaşlar. E, diyeceksiniz ki şimdi e, ne demek istiyor bu başlıkla Burçak? E, açıklayacağım. Biraz böyle benim de zorlanacağım bir konu. Neden derseniz eğer, çünkü benim uzmanlık alanım değil. Yani ben sadece e, şu an bunun üzerine bir çalışma e, yürütmeye başladım. Yani çalışma yürütmeye başladım derken yanlış anlaşılmasın. Yani bunun üstüne merak uyandırdı bende ve bakıyorum. Yani şöyle söyleyeyim size. Bu olaya e, yani yüzde yüz bir e, açıklayacağım birazdan, bir şey yok bunun ama e, çok yüksek derecede e, bir oran verebiliyor ve eldeki diğer verilerle aslında e, birleştiği zaman bir şey ifade ediyor ki bizde var bunlar. Onun için E, bu aklıma geldi benim ve e, geçen gün işte Kemal Bey'e bir mesaj attım Ali Bey'le irtibatlı olduğu için. Dedim ki böyle bir durum yapılabilir ve bu e, önemli bir şey, önemli bir veri verebilir bize. E, dedim Narin'in bu amcasının arabasında bulunan saçla alakalı. E, açıklayacağım birazdan. E, o da Ali Bey'e iletmiş. E, yani yayında duydum ben. E, sevindim de. Teşekkürler bu arada ilettiği için. E, yani ben açıkçası hani yayında söylemeseydi ben çok bunu söylemeyi düşünmüyordum açıkçası arkadaşlar. Üstünde çok ahkam kesebileceğim bir konu değil ama e, biraz çalışma yaptım e, bu süreç içerisinde. Konuyu biliyordum fakat ben bu kadar detayına tabii ki girmemiştim. E, şimdi birazcık açıklamaya başlayayım size. E, elli kişi olduk sanırım. E, şimdi arkadaşlar, enteresan bir konu. Ee, anlatması da zor benim için, çok dediğim gibi yani böyle e, dört taraflı hakim olmadığım bir konu olduğu için e, biraz zorlanabilirim anlatmakta. Anlayış göstereceğinizi düşünüyorum. Anlayışınıza sığınıyorum. Şimdi bir saç teli bize ne söyleyebilir aslında? E, bundan bahsedeceğiz. Şimdi e, tabii ki olay yerinde bulunan her saç, e, her lif, her hücre, işte her kalıntı diyelim doğru ellerde bize aslında çok şey söyleyebiliyor. Şimdi Narin Güran cinayetinde Narin'e ait bir saç teli biliyorsunuz amcasının arabasının arka koltuğunda e, bulundu. E, bu ne anlama geliyor? Bunu bir zaman tayininde kullanabilir miyiz? Aslında benim e, düşüncem bu. Yani bu idi. Bunun üzerine araştırmaya başladım ama şimdi daha önce başka e, dosyalarda tabii ki yani saç bulunması bir e, kayıp kişiye ya da ölmüş birine ait bir e, kalıntı bulunması, e, bir sanık işte veya bir şüpheli bunun aracında önemli bir bulgu tabii ki. Ama bu bulgunun nasıl yorumlandığı da önemli. E, şimdi buradaki kritik soru şu aslında: bu saç Narin hayattayken mi oraya düştü yoksa ölümden sonra mı taşındı? Ana başlığımız bu. Şimdi aslında bu adli bilimlerin en zorlu sorularından biri.
Bununla ilgili yeni çalışmalar var mı? Var. Hepsinden bahsedeceğim size. Bunun adını söyleyeyim size önce. Ee, bu postmortem root band dediğimiz bir e, olgu. Bu şöyle açıklayayım. Şimdi saç teli biliyorsunuz yaşayan bir hücre değil ama öldükten sonra bile bazı biyolojik süreçlerin izini taşıyor. Ve e, bu postmortem root band dediğimiz e, durum, yani ölüm sonrası kök bandı olarak çevirebiliriz sanıyorum ki. Bir saçın ölümden sonra folikülde kalıp, saç folikülünde kalıp ayrışmaya başladığını gösteren koyu renkli bir çizgi. Um, bu bant mikroskop altında saç köküne yakın, nasıl bir şey derseniz eğer, bu saç köküne yakın koyu opak bir halka şeklinde. Ee, bu aslında bin dokuz yüz seksenlerde ilk adli tıp araştırmacıları tarafından fark ediliyor. Chat dondu mu bu arada? Ee, biraz bir bekleyerek ilerleyeyim. Var mı ses arkadaşlar? Benim tamamıyla dondu şu anda. Niye donuyor anlamadım ya. Ses var, tamam. Şimdi ilk kez bin dokuz yüz seksenlerde bu adli tıp araştırmacıları tarafından fark ediliyor. Ee, ve özellikle sıcak, kapalı ortamlarda hızlı oluştuğu gözlemleniyor. Şimdi bizim için koşullar uygun biraz e, aslında. E, fakat her zaman oluşmuyor. Ve oluştuğunda bile her zaman ölüm sonrası anlamına da gelmiyor. E, bazı koşullar bu ve benzeri görünümleri taklit edebiliyor. Handikaplarını sorarsanız böyle. Şimdi bantın oluşumunu etkileyen faktörler neler? Biraz ona bakalım. Şimdi bu e, bilim insanları Tennessee'de, Texas Üniversitesi'nin e, bulunduğu Tennessee'de e, Adli Antropoloji Araştırma Merkezi'nde Body Farm denilen yerdeki, işte ben aslında e, burada bir kurs almayı planlıyorum. Daha önceden de bahsetmiştim size. Hatta bu annemin hastalık sürecinde aslında ben orada e, olmam gerekiyordu ve bir işte e, kurs almam gerekiyordu ama tabii ki annemin yanında olmak çok daha önemliydi benim için. Ama burada bir kurs e, alma planı da var. Onu da altını çizeyim. Şimdi burada, burada ne yapılıyor? Burada bedenler, cesetler, ceset çiftliği deniyor buraya arkadaşlar. E, Texas Üniversitesi'nin e, bu adli bilimler araştırmalarının yapıldığı bir yer. Farklı çevrelerde cesetler üzerinde yüzlerce saç inceleniyor. Yani bir sürü şey inceleniyor da özellikle buna da bakılmış. Ve sonuçlar şunu göstermiş. Sıcak ve kapalı ortamlarda e, bu postmortem root band dediğimiz durum e, daha hızlı oluşuyor. Şimdi diyeceksiniz ki tam bu noktada şunu soracaksınız. Bu yaşarken düşmüşse peki Burçak Hanım, e, bu da çevresel yani e, koşullar bunun oluşmasını sağlar mı? Yani yaşarken düşen birinde de aynı şey olabilir mi? Biz nasıl ayırt edeceğiz? Belki bunu soracaksınız. Veya ayırt edilebiliyor mu? Şimdi bu e, ölüm halkası dediğimiz, bu postmortem root band dediğimiz e, durum adından da anlaşılacağı üzere aslında ölüm sonrası döneme özgü bir değişim. Şimdi bu bant saç hala ölü vücut üzerinde iken folikülün içinde kalan kısmın ayrışmaya, yani e, dekompozisyon dediğimiz durumla ayrışmaya başlamasıyla oluşan bir durum. Şimdi bu saç baş derisinden ayrılmadan önce bu süreç tetikleniyor. Yani özetle şöyle söyleyebiliriz. Saç folikülde kalıyor, deri hücreleri çürümeye başlıyor. Oksidasyon dediğimiz işte bu bakteri ve enzim etkisiyle bu kökün çevresinde böyle koyu bir bant oluşuyor. Saç eğer zaten kopmuş ve dökülmüşse folikül ortamından ayrıldığı için zaten yaşarken bu biyokimyasal süreç gerçekleşmiyor. Yani yaşayan birinden düştüyse bu o zaman gerçekleşmiyor. Öldüyse biri ve bu e, saç orada bulunduysa yani bunu görebiliriz. Ama yaşayan birinden düştüyse bunu göremiyoruz. Dolayısıyla yaşarken dökülmüş bir saçta bu oluşmuyor. Peki neden oluşmuyor?
Çünkü bu postmortem root band dediğimiz olayın oluşması için üç tane koşul gerekiyor. Birincisi folikül bütünlüğü. Saçın hala kafa derisindeki bu folikül dediğimiz yapının cebinde e, bulunması gerekiyor. Bu cebin içinde kalan ölü hücreler, e, bakteriler ve bu yağ asitleriyle bir kimyasal reaksiyon başlatıyor. E, İkinci olarak oksidatif bir ortam gerekiyor. Yani oksijen, vücut sıvıları ve mikroorganizmalar karanlık bir ortamda saçın kök kısmını değiştirir. E, bu reaksiyon işte folikül dışına çıkmış saçta gerçekleşmiyor. Aynı zamanda bu arada zaman da gerekiyor tabii. Çünkü dakikalar içinde oluşan bir şey değil bu. Çoğu çalışmada en erken altı on iki saat içinde gözlemlenmiş. Yani kişi yaşarken saç kaybetmişse o saç o sürede beden dışında kaldığı için zaten artık bu süreçten etkilenmiyor. Peki çevresel şartlar benzer bir şey oluşturabiliyor mu? Evet, ama biyolojik olmayan kolu, koyu alanlar gözlemlenebiliyor bunda. Ee, bunlara da postmortem root band like artifact deniyor. Ee, bunları bu terimlerle söylüyorum çünkü gerçekten bununla ilgili ben Türkçe bir çalışma bulamadım ve tam karşılıklarını yüzde yüz veremeyeceğim için bu şekilde söylüyorum. Şimdi e, bu sahte bir oluşum diyelim buna. Sahte bir halka oluşumu diyelim biz. E, bu sıcaklık farklarından, ışık hasarından, kimyasal buhardan ve mekanik deformasyondan bazı saçlarda kök kısmında görsel olarak bu benzer e, koyulaşmalar oluşabiliyor bu sebeple. Ama bunlar mikroskobik yapısı ve dağılımıyla diğerinden farklı. Ve e, şöyle söyleyebiliriz, gerçek olan daha düzenli kök çevresinde halka biçiminde, bu artefaktler ise sahte dediğimiz yapılarsa genellikle düzensiz lekelenme veya pigment birikimi e, şeklinde. Peki bilimsel olarak ayırt edilebiliyor mu veya nasıl ayırt edilebiliyor? Evet, ayırt edilebiliyor. Bu gerçek mi yoksa sahte mi sorusunu ayırabiliyorlar. E, nasıl? Karşılaştırmalı mikroskopla e, bu postmortem root band'in sınırları daha keskin ve proksimal uçta yerleşik. E, F T I R e, spektroskopi diye bir şey var. E, gerçek işte bu e, olanında e, lipid oksidasyon izleri saptanabiliyor. E, elektron mikroskobunda bu S E M dediğimiz elektron mikroskobunda gerçek olanın e, bölgesinde yüzey çöküntüsü ve hücre zarında bozulma izleniyor arkadaşlar. Yani bu fark sadece renk veya görünümle değil, aslında bu yapısal değişimlerle de doğrulanabiliyor. Yani bu tür e, incelemelerle. Şimdi sonuç olarak yaşarken dökülmüş veya kopmuş bir saç artık vücuttan ayrıldığı için postmortem root band geliştiremiyor. Bunun oluşabilmesi için saçın ölümden sonra bu folikül ortamında bir süre kalması gerekiyor. Çevresel şartlar bu benzer görüntüler oluşturabiliyor ama bunlar biyolojik e, postmortem root band dediğimiz bu halka değil. Bu nedenle bir olay yerinde saç bulunduğunda e, bu postmortem root band'in varlığı saçın ölüm sonrası sürece ait olabileceğini destekler. Ama yokluğu kişinin hayatta olduğunu da kanıtlamaz. Ee, soğuk veya suda kalan ortamlarda oluşum gecikiyor. Ee, her saç aynı tepkiyi vermeyebiliyor. Ee, bazı kıllar bant geliştirirken yanındaki hiçbir değişim göstermeyebiliyor. Ee, yani bu fenomen aslında biyolojik olduğu kadar çevresel de bir olay. Ama e, önemli mi? Çok önemli. Şimdi bu bize ne söylüyor? Eğer bir saç telinde net olarak postmortem root band dediğimiz bu halka varsa eğer, ölüm sonrası yani kök bantı dediğimiz bu gözleniyorsa bu saçın ölümden sonra folikülde bir süre kalmış olabileceğini düşündürür bize. Yani kişi öldükten sonra saç köküyle birlikte bir süre vücutta kalmış, sonra ayrılmıştır. Ama eğer bu bant yoksa e, kesinlikle de yaşarken döküldü anlamına da gelmiyor. Fakat dediğim gibi birazdan da söyleyeceğim bazı şeylerle desteklendiğinde bizim için önemli bir hal alıyor. Yani bu daha önce saydıklarım da tabii ki. Şimdi her zaman uygun koşullar oluşmayabiliyor. Ee, ama bilimsel olarak doğruluk oranı da sabit değil. Şimdi bazı laboratuvarlar yüzde yetmiş civarında e, ölüm sonrası kalışla uyumlu örnek bulabiliyor. E, diğerleri bu oranın, oranın daha altında oranlar bulabiliyor.
Şimdi bu yüzden uzmanlar e, bu postmortem root band dediğimiz bu halkayı, e, ölüm sonrası kök bantını diyelim, artık şuna bir ağzımı alıştırayım, ölüm sonrası kök bantını e, bir destekleyici bulgu olarak kabul ediyorlar bakın uzmanlar. Ama kesin delil olarak görmüyorlar. Yani birinci dereceden delil olarak ortaya koyamayabiliriz. Fakat diğer delillerle destekleyici olarak ortaya koyabiliriz. Biraz bir şundan içeyim. Şimdi Narin'in saç teli amcasının arabasında bulundu. Eğer bu saçta biz bu ölüm sonrası ee, bu saç bandını, postmortem root bandini tespit edebilirsek, e, bu ölüm sonrası süreçte vücuttan ayrılmış ve oraya taşınmış olabileceği ya da bu çocuğun orada taşınmış olabileceği ihtimalini güçlendirir. Ee, ama dediğim gibi bu kök bantı olsa bile olayın bağlamı çok önemli. Ee, sıcak bir araç işte güneş altında ama tabii bedenin orada araçta bulunması gerekir. İşte güneş altında kalma süresi, aracın ne zaman temizlendi falan, bunların hepsi sonucu etkiliyor mu? Evet. Ee, peki burada laboratuvar süreci nasıl işliyor? Ona bakalım. Onun öncesinde de şöyle bir şey de söyleyeyim. Şimdi bu arabada bir şoför koltuğunda D N A tespit edildi Narin'e ait. Bakın. Arka taraftan bahsetmiyorum. Şoför koltuğundan bahsediyorum. Ve ne dedik biz? D N A ultraviyole ışığında çok hızlı bozulan bir şey. Eğer bu çocuk bu araçta taşındıysa ve ölüyken taşındıysa ve biz bu saçın etrafında bu postmortem root band dediğimiz halkayı da görebilirsek, bu ispatlanabilirse, bu biraz önce biraz sonra söyleyeceğim laboratuvar süreçlerinde, o zaman bu çocuk bu araçta ölüyken taşındı demektir net olarak. Anlatabilmişimdir umarım arkadaşlar. Yani biraz böyle karmaşık gibi geliyor anlatmak benim, yani benim e, yeteneksizliğimden anlatamıyor olabilirim anlamadıysanız da. Çünkü e, hakim olduğum, yani yüzde yüz, yani kesinlikle konuyu anladım ama bunu aktarabilecek level'da değilim yani. Anlamadıysanız da benim hatamdır. Ama bunu araştırabilirsiniz, yani bakabilirsiniz. Şimdi biz e, burada bunu laboratuvar süreci nasıl oluyor? Biraz da bunu konuşalım. Şimdi saç morfolojisi inceleniyor arkadaşlar. Mikroskop altında saçın bu kök yapısına, büyüme evresine e, bakılıyor. İşte bu anajen, e, katajen, telojen dediğimiz e, kısma bakılıyor. Ee, ve postmortem root band olup olmadığı anlaşılıyor. Yani buradan e, bakılıp belgeleniyor bu. Kimyasal analize gidiyor. Bu F T I R dediğim elektron mikroskobu ile saçın yapısal bileşimi doğrulanıyor. D N A analizine gidiyor işte. Kök varsa nükleer D N A, yoksa mitokondriyal D N A analizi yapılıyor. İşte yani biz, ben bütün süreçleri söylüyorum size ayırt etmeden ee, bu şekilde oluyor. Sonra da raporlamaya geçiliyor. Bulgular uyumlu ya da uyumsuz, belirli ya da belirsiz olarak e, bulgular uyumlu, uyumsuz veya belirsiz olarak belirtiliyor. E, şimdi hiçbir bilimsel rapor tabii ki e, bu postmortem root band'in ölüm sonrası kök bantı yani var ya da yok, e, kesin ölüm sonrası düştüğünü söylemez bize. Kesin böyledir, kesin şöyledir demez. Ama yalnızca uyumlu olabilir der. Yani nasıl ki adli tıp raporları da bize e, bu kesin şöyle olmuştur, böyle olmuştur demez. Bize bir e, orada bir sonuç verir. Yani bir uyumluluk veya uyumlu olmadığına dair bir şey söyler, değil mi? Aynısı işte. Şimdi e, bu gerçekten önemli. Heh. Çok teşekkürler. Anlamışsınız ya. Yazdınız, şimdi görüyorum. Ya benim chatim çok donuyor arkadaşlar burada da. Şimdi geldi. Perde arkası hoş geldiniz bu arada. Şimdi geldi bu arada. Aa, bayağı gelmiş. Yayına hazırlanıyordum. Geç kaldım. Tekrarını izlerim demiş perde arkası. Ee, ben de zaten çok hızlı bir yayın açtım. Ee, şimdi bu önemli bir e, bulgu bence. Şimdi postmortem root band bize ihtimaller sunar ama kesinlik vermez. Bu neden önemli biliyor musunuz? Çünkü bu arabada dediğim gibi bir D N A var ve şoför koltuğunda bakın. Bu D N A'nın zaten şoför koltuğunda olmuş olması çok önemli bir şey ve Narin'e ait olduğunu tespit edilebilir olması. Bu gerçekten önemliydi. Bunu aldık cebimize koyduk. Ee, burada da bize postmortem root band'i verdi diyelim ki. Yani bu saç teli ölü bir bedene ait saç telidir dedi. Bunu da koyduk cebimize. Sonra biz deredeki verileri koyduk cebimize. Ee, Larvaları, çuvalın tertemiz olmasını, e, bu çocuğun işte e, durumunu, çamura bulanmış olmasını, e, karasal larvaların olması, işte daha önce karada tutulduğu ve taşındığı vesaire. Bakın bunların hepsini sonra avuç içindeki e, bu çocuğun yakalamış olduğu anne soyuna ait saç telleri, bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman e, bize aslında ciddi sonuçlar veriyor. Hiçbir zaman hiçbir delil tek başına yeterli değildir. Deliller zaten bir araya geldikçe, ihtimaller bir araya geldikçe e, bir şey oluşturur, bir tablo çıkartır bize. Onun için e, dediğim gibi bize ihtimaller sunacak bu ama kesinlik değil. E, fakat e, Narin Güran vakasında da yapılacak en doğru şey saçın yapısı, e, bu işte D N A profili, araç içi sıcaklık, koltuk dokusu, olay zamanı gibi tüm verileri değerlendirmek. Dediğim gibi çünkü adli bilim tek bir bulguyla değil bütün bulguların ortak hikayesine bakan bir e, disiplindir. Bunların hepsine bakıldığı zaman bir şey ifade eder. E, ve ki bence Narin'de çok fazla bulgu var e, Narin dosyasında. Bu da destekleyici bir veri olarak e, mahkemede sunabiliriz, sunulabilir diye düşünmekteyim ben. E, bunu anlatmak istedim size arkadaşlar. E, çünkü e, çok alışık olduğumuz bir şey olmayabilir. Yani e, çok rastlanan bir e, durum değil bu. E, yani her dosyada bu kadar şanslı olmuyoruz. Yani bir saç teli, bir D N A, işte bir bilmem ne bulacak kadar zaten şanslı olmuyoruz yani. Onun için diyorum ki e, Narin Güran e, cinayetinde elimizde çok fazla e, veri ve bilgi var ama bunları doğru şekilde bir araya getirmek de önemli. Yani elinizde çok fazla bilgi olması da e, bir şey ifade etmiyor. Eğer bunları doğru sırayla ve doğru şekilde koyamıyorsanız ve net e, netleştiremiyorsanız. Onun için e, bunun da önemli olduğunu düşünmekteydim. Sizlerle paylaşmak istedim. E, perde arkasında e, Kemal Bey de işte bunu ilettiğini söyledi e, Ali Bey'e. Ali Bey de ilgilenecekmiş sanıyorum ki e, öyle söylemiş yayında. E, İnşallah güzel bir veri verir. E, bu da önemli veriler arasında yerini alır e, diye düşünüyorum.
Ee, çok teşekkürler arkadaşlar katıldığınız için. Ee, bunları, bunu sizinle paylaşmak istedim. Katılım gösterdiğiniz için de çok teşekkür ederim. Ee, umarım yeni verilerle, yeni olaylarla, yeni dosyadaki güzel gelişmelerle tekrar karşınızda olabilirim. Ee, şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.